Zagor TV'den herkese merhaba değerli dostlar. İstanbul'daki cami ziyaretleri video serimizde bugün Eyüp Otakçılar'daki Hirami Ahmet Paşa Camii'ni ziyaret edeceğiz. Hirami Ahmet Paşa Camii, İstanbul'un Eyüp ilçesinde Edirnekapı surlarının kapılarından Eğri Kapı dışında Savaklar Caddesi ile Cebecibaşı Caddesi'nin birleştiği noktada inşa edilmiştir. Savaklar Mescidi veya Hirami Ahmet Paşa Mescidi veya Şeyh Cemalettin Uşşaki Tekkesi, İstanbul Edirnekapı surlarının kapılarından Eğri Kapı dışında Savaklar Caddesi ile Cebecibaşı Caddesi'nin birleştiği noktada inşa edilmiştir. Bugün Fatih Çelebi Mahallesi adıyla anılan bu semtin, Kırkçeşme sularının taksim yeri olan Savak'tan dolayı Savak Mahallesi ve Cebecibaşı ağalarından birinin burada ilk defa olarak bir ev yaptırmış olmasından dolayı da Cebeci Mahallesi adını almıştır. Savaklar Camii'nin yan yolu Cebecibaşı Caddesi adını taşımaktadır. Bu cadde ile Savaklar Caddesi arasında Büyük Kara Yahudi Maşatlığı bulunuyordu. Bir terkos çeşmesinin yanında meşatlık taşlarından birkaçını görmek mümkündür. Savaklar Mescidi'nin banisi Hirami Ahmet Paşa'dır. Kendisi Yeniçeri ağası iken Sadrazam Siyavuş Paşa'nın damadı olmuştur. 1595 tarihlerinde Yeniçeri ağası olmuştur. 1596 yılında azil edilip sonra Bosna Beylerbeyi olmuştur. Daha sonra 1600 yılında Tebriz Beylerbeyisi olup 1601 tarihinde ise tekrar azil olunup 1602'de İstanbul'da vefat etmiştir. Kabri Savaklar Mescidi Türbesi kapısının önündedir.
Savaklar Mescidi'ne minber koyarak cami haline getiren Sabih Ali Efendi, orduyu Hümayun ile seferde İslakçı'da bulunduğu esnada 1769 tarihinde vefat etmiştir. Kendisinin bu mescit civarında bir de mektebi vardı. Bugün bu mektep mevcut değildir. Bağdatlı lakabıyla ünlü olan Mehmet Hamdi Efendi Edirneli olup Cemalettin Efendi'nin şeyhiydi. Savaklar Mescidi takriben 1688 tarihlerinde Şeyh Mehmet Nazmi Efendi'nin halifesi Şeyh Mehmet el-Halveti tarafından tekke haline getirilmiştir. Vefatı 1702 tarihindedir. Bundan sonra şeyh olanlar şunlardır. Şeyh Mehmet Efendi'nin halifesi Şeyh Mehmet Efendi 1742 tarihinde vefat etmiştir. Bunun yerine oğlu Mehmet Nizamettin Efendi şeyh olmuştur. Kendisi aynı zamanda Kasımpaşa Hüsamettin Uşşaki Tekkesi'nin de şeyhiydi. Vefatı 1784 tarihindedir. Kabri babasının yanındadır. Vefat ettikten sonra yerine oğlu Mehmet Cemali Efendi şeyh olmuştur. Bir rivayete göre 1817, diğer rivayete göre ise 1830 tarihinde vefat etmiştir. Kabri dedesinin türbesindedir. Kardeşi Mehmet Nuri Efendi devrinin tanınmış bir neyzeniydi. 1822'de vefat etti. Bunun yerine oğlu Alaaddin Efendi şeyh olmuştur ve Eylül 1835'te vefat etmiştir. Kabri türbede olup Kasımpaşa Uşşaki Tekkesi'nin de şeyhiydi. Yerine Ubeyd Dede Efendi şeyh olmuştur. Vefatı 1837 tarihindedir.
Evvelce Eyüp Bahariye Şah Sultan Tekkesi şeyhi iken 1251 tarihinde bu tekke şeyhliği üzerinden kaldırılarak Meşihat İbrahim Necati Efendi'ye verilmiştir. Yerine Geredeli Şeyh Halil Efendi'nin halifesi Süleymaniye Vaizi ve aynı zamanda hem halveti şeyhi olan Elhaç Şaki Efendi şeyh olmuştur. Vefatı 21 Ocak 1843 tarihindedir. Kabri Eyüp'te Kaşgari Tekkesi avlu kapısının sol tarafındaki set üstünde ve Kaşgari İsa Efendi türbesinin hemen arkasındadır.
Bu arkadakiler gel gel. Gel ayağın şey olmaz. Şöyle bas gel. Şöyle bas gel. Gel. Şöyle sen şunlara bas şöyle arkadan dolan. Gel bunların şeyini çek bak. Bunlar yeni bak ya bak. Bu 66'da bak. Şu 66'da bak ölmüş bak. Bunların şeyleri bak. Gel burada bak. Bu 55'te. Bak bu 52'de. Bak bu 52'de.
Halfeti Uşaki. Yani bizden önce bu adamlar bakıyormuş buraya.
Hirami Ahmet Paşa Camii ilk yapıldığında ahşapken Sadrazam Silahtar Derviş Mehmet Paşa tarafından tuğla olarak tekrar inşa edilmiştir. 2000 yılında onarım görerek günümüzdeki halini almıştır. Mabet kare planlı olup duvarları taş, çatısı ahşaptır. Sağ tarafındaki ahşap minaresi Sadrazam Silahtar Derviş Mehmet Paşa tarafından tuğladan yaptırılmış ve bu sırada da mescit esaslı bir surette tamir edilmiştir. Mehmet Paşa 1781 tarihinde vefat etti. Kabri İstanbul'da 4. Vakıf Han karşısındaki Sultan 1. Abdülhamit Han Türbesi'nin sağ tarafındadır.